Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ay ışığından gördüğünüz gibi aldığım arabaları inceleyeceğim. Şöyle dökeyim. Poşeti kenara attım. Ee, bunu almadım. Buna hediye. Bu hediye geldi. Bunu da inceleyeceğim. Şimdi ilk başta ben şöyle göstereyim. İlk başta böyle bir araba aldım. Chrysler Pacifica. <laughs> İngilizcem mükemmeldir. Bu arabayı çok beğenerek aldım. Time Atax Atax Ataxi. Bu da Lolux güzel durdu diye aldım. O zaman burada da asetonum var. Asetonla açıp geliyorum. Ama ilk önce şunu inceleyeyim. Önde detayı yok. Arkada da detayları yok. Yanda Hot Wheels ve B yazıyor. Böyle taşımalık bir şeyler var. Şurası oynuyor galiba. Evet, oynuyor, ses çıkıyor. O zaman ben bunları açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, hepsini açtım. Şimdi şunları dikkatlice şöyle çekeyim. İlk önce bu arabayla başlıyorum. Çıkmıyor. Çıktı. Evet. Önde güzel detayları var. Gerçekten. Farları boyamamış ama. Arkada zaten boyanacak bir kısım yok. Tek iki tane teker var. Yansı bayağı dolu. Tekerlerinde çamur efekti ve yanlarda da çamur efekti vermişler. Pacifa, Ay Aigio. Ondan sonra Michelin, Miss Studios yetmiş beş ve Hot Wheels yazıları var. Burada da aynı şekilde. Önde, yani üstünde şöyle güzel aydınlatmak için şeyler var. Üstü cam güzel, yanları cam. Gerçekten güzel. Bu araca bayağı bir kişi binebilir herhalde. Bir dakika, içinde bir şey var. Onun ne olduğunu pek anlayamadım ama. Ama var, güzel şeyler var. Time a Taxi. Gayet güzel bir of. Yani görüp de almanız gereken bir araba. Önünde, önü zaten çok şık. Japonca bir şeyler yazıyor. Çift egzoz çıkışı var önde. Hot Wheels yanında bir tavşan var. yirmi üç yazıyor. Japon şeyleri. Arkada da güzel detayları var. Bayağı bir güzel. Bak yanda da böyle. Time a Taxi. Burada çiçek var galiba. Arkası biraz boş durmuş ama olsun. Bu, bu çok güzel bir araba bence ya.
Evet. Lolux. Öndeki detayları çok güzel. Hot Wheels, Lolux. Rengi çok hoş. Arkası bir değişik zaten. Ee, tekerleği arkasındaki te- arka teker büyük, ön teker küçük. Kapısı direkt açık. İs, pardon, çok özür dilerim. İsteyen herkes girebiliyor. Camı var hayret. Lolux. Şöyle detaylar var. Önü ve arkası, arkası şurada ve altı parlıyor. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tam tamına dört tane araç inceledim. Bunları Ayışı'ndan aldım. Ayış'la gerçekten güzel arabalar geliyor. Koş, koşmayın, uçun. Hoşçakalın. Burada da kutuları var. Bye bye.